Herkese merhaba. Şimdi sizlerle dünyayı şekillendirmiş bir imparatorluğun destansı hikayesine dalacağız. Küçücük bir beylikten çıkıp üç kıtaya yayılan devasa bir gücün hikayesi bu. Hazırsanız hemen başlayalım. Bütün bu inanılmaz hikayenin sadece dört yüz çadırla başladığını inanabiliyor musunuz? Evet, evet yanlış duymadınız. Her şey Anadolu'nun bir ucunda küçücük bir kıvılcımla başladı. İşte o kırk çadır. Altı asırdan fazla ayakta kalacak ve Viyana kapılarından Basra Körfezi'ne kadar uzanacak bir imparatorluğun temelini attı. Zaten Osmanlı hikayesini bu kadar büyüleyici kılan da tam olarak bu muazzam başlangıç ve sonuç arasındaki fark. Haydi şimdi en başa gidelim. İlk perdemiz her şeyin nasıl başladığını anlatıyor. Ertuğrul Bey ve tabii ki oğlu Osman Gazi gibi liderlerin o sağlam temelleri nasıl attığına bir bakalım. Peki, o dönemde beylik dediğimiz şey tam olarak neydi? Şöyle düşünün, Anadolu o zamanlar birbiriyle sürekli rekabet halinde olan bir sürü küçük Türk prensliğiyle doluydu. Osmanlı da onlardan sadece, evet sadece biriydi. Ama onu diğerlerinden ayıran çok önemli bir fark vardı. İşte o fark tam da burada yatıyor. Osman Gazi devleti kuruyor, oğlu Orhan Gazi ise sadece toprakları beş katına çıkarmakla kalmıyor, ilk medreseyi kurup ilk parayı bastırarak devleti gerçek anlamda kurumsallaştırıyor. Sonra ne oluyor mu? Avrupa'ya ilk adım atılıyor ve birinci Murat'la birlikte liderler artık bey değil, çok daha büyük bir ünvan olan sultan olarak anılmaya başlanıyor. Yani yüz yıldan kısa bir sürede inanılmaz bir büyüme. Şimdi hikayemizin ikinci ve belki de en heyecanlı aşamasına geçiyoruz. Bu dönemde imparatorluk büyük zorluklarla karşılaşıyor ama çok çok daha büyük zaferler kazanıyor. Tam da bu yükselişin ortasında ilk büyük felaket yaşanıyor. Timur'un orduları Anadolu'ya giriyor, Sultan Yıldırım Bayezid esir düşüyor ve devlet bir anda başsız kalıyor. Fetret Devri denilen bu on bir yıllık kardeş kavgası daha yeni filizlenen bu devleti neredeyse yok ediyordu. Ama Osmanlı bu büyük krizden bile toparlanmayı başardı ve çok geçmeden imparatorluğun kaderini sonsuza dek değiştirecek o an geldi. İşte bu sözler o anı özetliyor. Konstantinopolis'in fethi. Ve işin en ilginç, en şaşırtıcı kısmını biliyor musunuz? Bu devasa fetihi gerçekleştiren Fatih Sultan Mehmet'in yaşı. Sadece yirmi bir. Düşünsenize, bin yıllık Bizans İmparatorluğu'na son veren genç bir dehanın zaferi bu. Yani şunu net olarak söyleyebiliriz. Bu fetihle birlikte Osmanlı artık bir devlet değil, resmen bir imparatorluk oldu. İstanbul sadece yeni başkent olmakla kalmadı, aynı zamanda farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir bilim ve sanat merkezine dönüştü. Ve tarihin en parlak dönemlerinden biri, yani yükselme devri, işte böyle başladı.
Ve bu fetihle birlikte kapılar ardına kadar açıldı. İmparatorluğun efsanevi hükümdarlar yönetiminde gücünün zirvesine ulaştığı o muhteşem altın çağa geldik. Şu grafiğe bir bakın, büyümenin ne kadar patlayıcı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Özellikle Fatih'in torunu Yavuz Sultan Selim, sadece sekiz yılda imparatorluk topraklarını tam iki buçuk katına çıkarmayı başardı. Bu gerçekten akıl almaz bir hız. Ve sonra zirvenin de zirvesi var. Kanuni Sultan Süleyman. kırk altı yıllık saltanatı imparatorluğun mutlak gücünün simgesi oldu. Sadece askeri zaferlerle değil, Mimar Sinan'ın şaheserleriyle ve adaletiyle de tarihe geçti. Akdeniz artık bir Türk gölüydü ve sınırlar Avrupa'nın kalbine dayanmıştı. Ama bilirsiniz, her zirvenin bir inişi vardır. Şimdi hikayemizde ton değişiyor. Çünkü imparatorluğun zayıflaması dışarıdan gelen düşmanlarla değil, maalesef içeriden başlayan bir çürümeyle başladı. Aslında en temel değişim liderlik kalitesindeydi. İlk sultanlar ordularının başında sefere çıkan, dünyayı tanıyan savaşçı liderlerdi. Ama ikinci Selim'den itibaren padişahlar sarayda kalmayı tercih etmeye başladı. Bu da gücün yavaş yavaş başka ellere kaymasına neden oldu. Ve bu durum kendini sürekli tekrar eden bir kısır döngüye dönüştü. Düşünün, dördüncü Mehmet gibi henüz yedi yaşındaki çocukların tahta çıkarıldığını görüyoruz. E onların yerine devleti kim yönetiyor? Tabii ki harem ve hırslı sadrazamlar. Bir zamanların elit askeri birliği olan Yeniçeriler ise devlete hizmet etmek yerine sürekli isyan çıkaran bir güce dönüşüyor. Bu çürümüşlüğün en acı örneği de Genç Osman'ın trajik hikayesidir. Devletteki bu yozlaşmayı bitirmek istedi, reformlar yapmaya çalıştı ama bu çabası hayatına mal oldu. Hem de tam da reform yapmak istediği Yeniçeriler tarafından öldürüldü. Ve böylece son perde açılıyor. İçerideki bu zayıflık, imparatorluğu hızla değişen ve modernleşen bir dünyaya karşı tamamen savunmasız bıraktı. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Son yüzyıllardaki çöküşün hızını net bir şekilde gösteriyor. on altı doksan dokuzdaki Karlofça Anlaşması'yla başlayan o büyük toprak kayıpları, Balkan Savaşları ve son olarak Birinci Dünya Savaşı'yla tam bir felakete dönüştü. Yani o dönemde imparatorluk çok yönlü bir krizin içindeydi. Ekonomi çökmüş, ordu bozulmuş, halkın devlete olan inancı kalmamıştı. Yönetici sınıf halktan kopuk bir şekilde Lale Devri gibi sefa dönemleri yaşarken Avrupa'da yayılan milliyetçilik akımı imparatorluğun temellerini derinden sarsıyordu. Tabii ki son bir çaba vardı. İkinci Mahmut ve ikinci Abdülhamit gibi sultanlar Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak, Tanzimat ve ıslahat gibi reformlar yapmak gibi çok önemli hamlelerle devleti kurtarmaya çalıştılar. Ancak ne yazık ki bunlar çöküşü durdurmak için hem çok azdı hem de çok geçti.
Ve son darbe Birinci Dünya Savaşı oldu. Savaş bittiğinde bir zamanların Cihan İmparatorluğu, Avrupalıların taktığı o acı isimle hasta adam haline gelmişti. Toprakları yabancı işgaline uğradı ve devlet fiilen sona erdi. İşte bu tarih, son padişah Vahdettin'in ülkeyi terk ettiği ve altı yüz yirmi üç yıllık Osmanlı saltanatının resmen sona erdiği yıldır. Bu son, aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk ve modern Türkiye Cumhuriyeti için yepyeni bir başlangıç demekti. Bu analizimizi basit bir özetle değil, güçlü bir soruyla bitirelim. Üç kıtaya yayılmış devasa bir gücün doğuşu, yükselişi ve çöküşü, günümüz dünyasını ve geleceği anlamak için bize neler anlatıyor olabilir? Bence üzerine düşünmeye değer.